Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, namaz müminin miracıdır. Müminler namaz kılarken sınıf farkı gözetmeden, makam ve mevki farkı gözetmeden cemaatle saf durup namaz kılarlar. Mescide namaz kılmak için gelen kişi ön sıraya oturur. Sonra gelen kişiler kim olursa olsun o önce gelen yer vermediği müddetçe kimse kalk ben oturacağım diyemez. Hiç kimse ben devletin üst kademesinde görevliyim, sen kalk arkaya benim arkama dur diye bir şekilde onu ön saftan alıkoyamaz. Değerli kardeşlerim, nasıl ki Allah Teala Hazretlerinin huzurunda bütün müminler eşit ise Allah'ın beyti olan mescitlerde de saf dururken bütün müminler eşit seviyededir. Mescitlerde hiçbir müminin kendine özel bir ayrılmış yeri yoktur, olamaz. Hiçbir mümin ön safta yer almak maksadı ile bir itibara sahip olamaz. Fabrikada emir veren fabrikatör, iş adamı işçilerinden sonra mescide gelmişse işçilerine kalk ben senin patronunum, ben ön safta duracağım, sen arka safta duracaksın diyemez. Namaz bir çeşit cemaatle kılınan namaz bir çeşit insani eşitliğin tesis edildiği yerdir. Velev ki devlet başkanı dahi gelse, cami tıklım tıklım dolu ise hiçbir kimse ona özel bir muamelede bulunamaz. Velev ki gönül isteyerek, gönül isteyerek kalkıp yer veren olursa olur, yoksa devlet, devlet başkanı kendiliğinden geçip arka safta, ön safta namaz kılamaz. Kardeşlerim, dikkat ederseniz dünyevi toplantılarda, konferanslarda ne vardır? Protokol masası vardır. Başka inanç birimlerinde yine protokol masası vardır. Yani protokol sırası vardır ki orada itibarla, dünyevi itibar sahibi olan kişiler otururlar. Sıradan bir kişi geçip o protokol sırasındaki bir sandalyeye oturamaz.
Veyahut da iş hayatında da öyledir. Kişilerin saygınlıkları ekonomik güçlerine göredir. Hiçbir sıradan vatandaş iş adamlarının toplandığı bir yere gidip ön sırada oturamaz. Allah Teala Hazretleri insan oğlunu eşit kılmıştır. Bütün insanlar Allah'ın huzurunda eşit seviyededir. Birinin diğerinden üstünlüğü yoktur. Ancak bütün müminler ibadi konumda ve dünyevi meselelerde Allah katında yine eşittir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği İslam dininin inşasında kuvvetli bir şekilde var olan kölelik ve cariyelik sistemi dünyevi ve uhrevi manada eşit seviyede, sosyal eşitlik seviyesinde dengelenmiştir. Kardeşlerim, İslam dininin ortaya koyduğu en büyük değerlerden biri namazdır. Namaz, müminin Allah'a kendini arz etmesidir. Allah'a dua hususunda yakın olmasıdır. Müminin Allah Azze ve Celle ile mükalemetidir namaz. Dolayısıyla namaz kılan bir mümin ben Allah ile konuştum derse yalan söylemez. Ancak öne, önemli olan şudur: namaz kılan mümin namazını Allah ile beraber olduğunu idrak ederek namaz kılmasıdır. Allah Teala Hazretleri Taha suresi yüz yirmi ikinci ayet-i cellede buyuruyorlar ki: Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve'mur ahleke bis-salat. Ve'mur ahleke bis-salah. Ey Muhammed, namazı emret. Kime? Ehline. Namazı ehli beytine emret. Yani çoluk çocuğuna namaz kılmayı emret. Onları namaza teşvik et. Namaz kılmayı ehli beytine, eşlerine, çocuklarına sevdir. Vastabir aleyha, sen de namaza sabırla devam et. Kardeşlerim, müminlere şeytan aleyhillanenin ve nefsin en çok müdahale ettiği yer namaz kılma anıdır. Namaz kılma anında şeytan aleyhillane öylesine rahatsız olur ki, nefs-i emmare öylesine çileden çıkar ki adeta mümine namaz kıldırmamak için çaba sarf eder. Eğer namaza başlamış ise bir an önce namazı bıraksın veyahut da namazdan ayrılsın diye ona aceleci bir ruh verir.
İşte Peygamber Efendimiz'e Rabbimiz buyuruyor ki وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Ey mümin, sen ehli beytine namazı emret. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, sen de namaza sabırla devam et. Kardeşlerim, sabır ve tahammül mümin için en büyük meziyetlerden biri olmalıdır. Gerek namaz kılarken, oruç tutarken ve tüm ibadetleri mümin ihya ederken sabırlı olmalıdır. Çünkü şeytan her ibadete bir hile katmak için, bir efendim şer katmak için çaba sarf eder. Nefs-ü emmare de müminin tüm ibadetlerini ertelemek için, ibadetlerinden uzaklaştırmak için onun kalbine vesvese verir, ruhunu onun Allah Azze ve Celle'nin varlığından ve ibadetlerinden uzaklaştırır. La nes'aluke rızka. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey Muhammed, ehli beytine namazı emret, sen de namaza sabırla devam et. La nes'aluke rızka, biz senden rızık istemiyoruz. Ne demek? Kardeşlerim, biliyorsunuz ki beşeri dinlerin birçoğunda ne vardır? Efendim, inananları belli günlerde o putların, o efendim ağaçtan taştan yontulmuş ilah kabul ettikleri, Rab et, kabul ettikleri putların önlerine yiyecekler götürür korlar. Mumlar yakarlar. Yine kendi dua günlerinde dağlara taşlara yiyecekler korlar, tanrılarına adamak maksadı ile. Aynı şeyleri müşrikler de yapıyorlardı. Putlarını ödüllendirmek için ve eğlendirmek için çeşitli eğlenceler tanzim, tanzim ediyor, düzenliyorlar. Bir yandan da onların önünde kurbanlar keserek putlarını adıyorlar ve kurbanları bırakıp gidiyorlardı. Rabbimiz Teala Hazretleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a buyuruyorlar ki, ey Muhammed, sen ehli beytine, çocuklarına, eşlerine, yakınlarına namazı emret, kendin de sabırla namaz, namaza devam et. Elbette ki biz senden la nes'aluke rızka, rızık istemiyoruz. Nahnu narzukuk, zaten seni rızıklandıran biziz buyuruyor Rabbim. Rabbim Allah Teala Hazretleri bizi rızıklandıran, rızık veren, kainat sofrasına bizim rızkımızı serpiştiren odur. Yani ey Muhammed, biz senden bize ödül için rızık vermeni istemiyoruz.
Bize herhangi bir ihtişamla bizi yedirip doyurmanı istemiyoruz. Zaten senin ve bütün insanlığın rızkını biz veriyoruz. Onun için ne diyoruz? Er rızku alallah. Kardeşlerim, er rızku alallah, Allah'ın üzerindedir rızık derken elbette ki Allah Teala Hazretleri rızık soframıza, yani kainat soframıza bizim rızkımızı serpiştirir. Biz de onun verdiği akılla, onun verdiği içgüdüsel değerlerle rızkımızı alın terimizle kazanırız, soframıza koymuş oluruz. Kardeşlerim, bir mümin eğer helalinden rızık talep ederse Allah Teala o mümine helalinden rızık verir. Eğer bir mümin haram yoldan rızık talep, talep ederse, Kur'an'ı görüp gözetmeden, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını hiç öne çıkarmadan, Kur'an'a ram olmadan, haram helal nedir dinlemeden, bilmeden, uygulamadan rızık kazanırsa, yani haramiyetten kazanırsa Allahü Teala ona haramiyetten bahşeder. Her ne olursa olsun Allahü Teala bize verdiği nimetlerin karşısında ona rızık döndürmemizi, rızık vermemizi istemiyor. Çünkü Allah'ın zaten rızka ihtiyacı yoktur. Ancak ne diyor? Biz senden rızık istemiyoruz. Çünkü zaten seni rızıklandıran kimdir? Bizdir. Biziz buyurur. Vel akibetü lil müttekin. Akibet müttaki olanlarındır. Dikkat ederseniz kardeşlerim, Rabbimiz Teala Hazretleri müminleri methü sena ederken müttakilikle methü sena etmiştir. Müttakilik dünyevi itibar değildir. Servet ve zenginlik değildir. Makam ve mevki değildir. Müttakilik Allah Azze ve Celle'nin kendi katındaki itibardır. Cennet enamı ile, cennet nimetleriyle nimetlenmektir. Müttakilik Allah Azze ve Celle'nin yanında hüsnü kabuldür. Onun için müttaki kelimesini dünyevi olarak hiçbir zaman alamayız. Allahü Teala Hazretlerinin müttaki kelimesiyle müminleri methü etmesi ahiret yurduna taalluk eden bir meseledir. Değerli kardeşlerim, müminler ruhi değerlere önem vermelidir. Namaz müminin tanınma nişanesidir. Namaz müminin insani manada ve imani manada var olduğuna teşekkür hususiyetidir. Namaz kılmayan müminin din adına savunacağı hiçbir şey yoktur. Namaz kılmayan bir müminin İslami değerleri anlatma hususunda hiçbir yetkisi yoktur, olamaz. Kur'an'ı önce yaşayacaksın.
Namazı önce kılıp anlatacaksın. Orucu önce eda edip anlatacaksın. Namazı, haccı, ahlakı, ahlakı olmayan bir insan ahlaktan bahseder mi? Bahsedebilir mi? Mümkün değil. Edep ve heya sahibi olmayan bir insan edepten ve heyadan bahsedebilir mi? Hayır, mümkün değil. İşte namaz da müminin miracıdır, müminin tanınma nişanesidir. Cemaatle kılınan namaz, evde kılınan namazdan çok çok fazla derece ile hüsnü kabul görür Rabbimizin huzurunda. Kardeşlerim, namaz bir cemaatle kılınan namaz bir eşitlik ilkesidir. Dersimizin başında anlattık. Cemaatle namaz kılınırken hiçbir müminin üstünlüğünden dolayı bir yeri yoktur. Ön safta cemaatle namaz kılarken ön safta yer almak derece bakımından arka saflarda yer almaktan daha evladır. Çünkü mescide ilk o gelmiştir. Mescide, camiye cemaatle namaz kılmak için sonradan gelen bir ağa, bir fabrikatör, bir iş adamı veyahut da bir devlet ricalinden üst yetkili hiç kimseyi yarıp rahatsız ederek ön safta yer al, alamaz, almaz. Çünkü bu Allah'ın verdiği ilahi edebe, ahlaka aykırıdır. Rabbimiz bizleri eşit olarak yaratmıştır. Müminler de Allah katında eşit seviyededir. El Fatiha.